Arkadaşlar, ben Kamil. Bugün sizlerle Block Party oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve şimdi başlayalım. Yanımda Mecit var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada Mecit.
Parkur. Parkur. Parkur.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Zaten parkur pro diyecektim ki hemen düştüm. Hop hop. Göreceksiniz ne kadar proyum ben. Ya aha başlıyor.
Abi istersen oyunu anlat.
Şöyle ana. Arkadaşlar işte bize blok verecek. 5 saniyeliğine o rengin üstüne çıkacağız işte. Öyle olacak arkadaşlar. Umarım birinci oluruz. Ben ya da Mecit. Geçen ben hiç bir sefer birinci olamadım arkadaşlar. Ama Mecit oldu. Mecit ilk deneyişinde oldu.
Ama abi çok güzeldi.
Yani arkadaşlar,
Kaç tane coins verdi abi?
yani şu an ben Mecit'ten bayağı fazla oynuyorum oyunu. Ananı. Lan yanlış. Heh. Son kez de oraya gittim ha.
Oo, iki kişi.
Son anda. Bazen arkadaşlar çok fazla vakit alabiliyor. Şöyle bir maviye gidelim.
Aman abi, aman abi, aman abi.
Lag oluyorsa özür dilerim arkadaşlar. Çünkü
Üç kişi nedir abi?
serverde çok fazla kişi var.
Hem de bayağı bayağı.
Yani ya baksanıza. Ana dur.
Turuncu.
Turuncu. Bu değil mi? Boom, tamam. Hadi be, kimse ölmedi ya.
Abi hiç kimse ölmedi ya.
Ya sen bekle, 8 round olunca işte birkaç kişi gider herhalde. Bu tamam.
Mavi. Uf, tamam.
Hadi birisi en azından işte bu.
Heh, tamam birisi. Oo, iki kişi.
Tamam, iyidir.
Nice. Oh my god.
Şöyle bir Cihan.
Tamam.
Cihan. Hop. Geldim, tamam. Ya abi hiç kimse ölmez.
Ya bir kişi vermiyor ya.
5. rounda kadar geldik, sadece 7 kişi ölmüş. Ver rengi kırmızı.
Kırmızı.
Tamamdır.
Kırmızı. Lan kırmızı. Lan ölüyorum. Ölüyordum.
Lan bir tanesi öldü ya. Şöyle bir 5 kişi ölse bir anda çok iyi olacak da. Lan purple. Dur Allah.
Tamam.
Düşüyordum ha. Düştüm.
Kamil düştü.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar isterseniz abim kapatsın, sonra biz geliriz.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, sana bizle beraber yeni oyunumuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndüm ve parkurla karşınızdayım.
Abi nasıl beceremiyorum ben ya?
Hop. Ben buranın en üstüne çıktım arkadaşlar. Ana ya doldu diye hemen 15 saniye kaldı.
Kim?
Oyun. Ana ne? Hızlı olamadım. Tamam. Başlayalım bakalım.
Ay ben bu sefer birinci olacağım.
Hop.
Bence.
Bu sefer birinci olacağım. Bana ne? Geçenkinde arkadaşlar Mecit 7. oldu. Önceki roundda. Ben öldüm. Sonra Allah. Hadi bakalım. Hangi renk? Hop blue. Tamamdır.
Ya git ya Kamil, işine bak sen ya.
Tamam. Gittim. Aa, iki kişi gitti ya. Çok az.
İyi iyi ama iyi.
Aynen hiçten iyidir. Bakalım işte takip ediyoruz. Hop pink. Hop gidelim düşmeyelim. Hoppala.
Thug life. Oo adam düştü.
Ya.
Adam düştü. Abi üç kişi. Abi abi. Abi.
Ne oldu ne oldu? Hop bir gri çıktı tamam.
Lan gri mi? Heh, tamam. Gri.
Hop.
Abi gri çıktığında nefret ediyorum.
Aynen tamam.
Hayatımdan küsüyorum ya.
Ah çok lag oldu.
Çok lag oluyor abi.
Lan lan tamam.
Tamam.
Ulan Mecit. Neredesin?
Ben zıplıyorum.
Lan Mecit'i göremiyoruz. Tamam hadi. Dur bir. Aha iki diğeri de gitti. 5 roundda 9 kişi gitti. Bu mu lan? Yok değil. Allah!
Abi Allah.
Ulaştım. Son saniyede.
Lagdan abi vallahi lagdan oldu bak.
Abi son saniye be.
Vallahi lagdan oldu bak. Ben de seni gördüm.
Dur. Sarı olsun diyecektim ki sarı olmadı ve koş. Ana!
Ya abi nasıl ölüyorsun ya?
Aa ya oğlum benim kiriydi ya. Arkadaşlar diğer partta görüşürüz.
17 point verdim.
Evet arkadaşlar döndüm ve Play again'e basalım. Tamam. Parkura geçelim. Hop. Arkadaşlar kasıyorsa artık çok kasıyor herhalde. Hop. Ana düştük. Düştük. Lan parkurda düşüyorsak artık oyunda nasıl ölmeyeceğiz ki? Bu arada arkadaşlar önce ben videoyu durdurayım sonra geleyim arkadaşlar.